Merhaba, ben Çağrı Ergün. Çağrı Ergün'le Kısmetse Olur. Yakında başlıyor. Haydi götü olanlar ekran başına.
Aldatıldım.
Al. Olcan.
Bak bak vay be. Bunun gibileri de aldatıyorlar mıymış be? <laughs> Ama Tolga, Tolga niyeti bozdu amına koyayım.
Bekliyor muydun kendini? Tahmin etmiş miydin?
Kendini bekliyor muydun? Seni bekliyor muydum amına koyayım? Kendimi bekliyordum evet. Kırmızı odaya gidebilirim kendim olarak da sen de mi?
Ne demek? Bana bir açıklar mısınız?
Sana biz bu evde bir şey açıklamaktan bıktık ya. Aynı seninle aynı duyduk amına koyayım. Seninle ne izlediysek beraber izledik zaten. Şeydanın dudakları zaten daha inmemiş. Sana nasıl açıklamam? Anlaşılmıyor. Şeyda'ya biraz müsaade edeceğiz bir hafta falan. O dudaklar normale dönecek. Yapılmış son haline gelecek. Ondan sonra Şeyda açıklayacak sana. Allah Allah. Sana bu kadar bir şey anlatacak kendimiz mi yaşayalım? Sana mı anlatalım amına koyayım yaşananları?
Olabilirim. Ama bende şu var.
Ya Ayşenur ne tribe girdim be? Adayı olan dedi. Sen değilsin zaten. Onun tribini atıyor ya şu anda. Tipi falan ona döndü yani. Ha, sen mı? Ben benim yoktu o zaman ben değilim. Hı. Ozan. Kimya zaten kimyasal hiç sevmem. <laughs> Ayşenur çocuğu boklamaya yer arıyor şu anda. O, o değil ya kafasındaki isim. O yüzden onu nasıl boklar şu anda onu düşünüyor.
Ee,
Aynen, erkeklerdeki kriterlerini anlat.
Aynen.
Piç seviyoruz. Tamam mı Batuhan gel. Gel ben sana anlatayım.
Ben şey değilim öyle.
Aynen, erkeklerdeki kriterlerini anlat.
Erkek...
Aynen.
Piç olacak bana. Anlatabiliyor muyum? Ben piç seviyorum. Böyle yakası bağrı gönlü açık olacak. Anlatabiliyor muyum? Böyle herkese yavşayacak. Ben piç seviyorum kanka. Ne yapayım kanka? O aldatacak, ben affedeceğim. Anlatabiliyor muyum?
Tanıma yolunda mısın?
Kalkma. Kalkma. Tanıma yolunda değilim. Kalkma.
Bir dakika, Şeyda Nur yine bir çocuğum satıyor yoksa? <laughs> Tanıma yolunda değilim. Yani alt tarafı sekiz kere kırmızı odaya gittik. Yani üç kere yemek yedik. Ne olmuş? Haftanın çifti seçecek dört kere. Tanıma yoluna, bu tanıma yolu mu sayılır amına koyayım? Ben bir genç kadınım, tamam mı? Geleceğimi kime teslim edeceksem onunla takılmak istiyorum tabii ki. Hepsini değerlendireceğim tabii ki ya. Allah Allah. Gerizekalı çağrıyla tanıma yolunda falan değilim.
Daha tanımak için. Şu an biz kilitlendik yani. Kaldık böyle.
Sen ondan dolayı kilitlenmedin. Sen suratına dudaklarına bir şey yaptırmışsın. Hareket ediyorum böyle duruyorsun. Böyle duruyorsun, ondan kilitlenmişsin. Normalde kilitlenmedik aslında.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bak, bak şimdi bak bak.
E...
Arkadan ne aldın? Ok aldın değil mi? Doğru mu? Atacağı ok almaz mısın?
Evet.
Arkanda olmaz mı Gugu ok?
evet, Arrow.
Tamam.
Arrow.
Arrow. Arrow. Arrow'u aldım. Okumu aldım. Tamam. Ok burada. Devam ediyorum.
Bu benim yorum.
Oradan onu aldı. Buradan yine bir tane daha ok aldım.
Şu an...
Yay nerede? Yanlış mıyım Yağmur? Ya hadi buradan ok aldın. Tamam, buradaki oku bak. Böyle. Burada oklar burada olur ya. Sırtımda olur ya oklar. Hani oklar burada. Tamam, okumu aldım böyle. Çektim. Buradan bir tane daha ok çektim. E, yayın burada asıl olmaz mı yayın? Buradan almaz mısın yayını?
Böyle iç- içinden böyle sislerden çıkıp sen gelecektin.
Ya yapma ya. Böyle sürprizler yapma oğlum ya. Yapma. M M O R P G oyununa çevirdin ya ortalığı. Yapma. Sürpriz kim istiyorum senden? Yapma lan sürpriz bize artık.
Allah'ım dualarım kabul oldu ya.
Ya senin ne zaman yine dua mı ettin sen? Ne yaptın ya?
Mankenlik falan
on sekiz yaşında güzellik uzmanı.
Yani. Yeni gelmiş bir misafir.
Abi ben de
Kız on sekiz yaşında güzellik uzmanı, sen on sekiz yaşında mastürbasyon uzmanısın. Yani bu nasıl bir olay olabilir ya? Sen çıksan ne diyeceksin kadınlar evine, sen gitsen Hasan? Kim sikler seni şu anda? Yanlış mıyım abi? Şimdi on sekiz yaşında bir kadın katılabiliyor. Biz bizden on sekiz yaşında bir Hasan'ı gönderelim bakalım kim sikleyecek. Aa, kardeşim diyecekler gönder.
Nasıl gene bana döndü dolaştı laf ya?
E nasıl? Kime dönüp dolaşacak? Bana mı dönüp dolaşacak?
Kimya mühendisi mi?
Ee, ay- Evet.
Oha.
Özel bir laboratuvar.
Ya ne oha ya? Kimya mühendisi bugün kaç puan alıyor oha ya?
Bir de biri o ne dedi?
Ne var abi?
Dedi.
Fen edebiyatın zaten puanları düşmüş. Kimya, kimya mühendisi. Bunlar arasında zaten aman aman da bir uçurum puan farkı yok. Bak yine çığlıklar başlamış ya. Yapay zekaya Şeydanur çizdirmişler de tam benzetememiş gibi olmuş mu olmamış mı ya?
Hayır.
Onun ismini verelim Yaren.
Bir dakika, dansa kimi kaldıracak?
Bir dakika bakalım dur Erhan abi bir incelesin bakalım yeni tipi güvenilir mi? Yarını kime teslim edeceğiz? Bakalım bir o da baksın. Eğer eli yüzü düzgünse tamam diyecek o da.
Hiç anlamadım çünkü sol tarafıma oturdun ya şuraya otursan.
Bakarsan zaten maşallah de bana.
Ne bu ya?
Bakarsan maşallah de bana zaten diyor.
Kendime olan özgüven.
Değil mi? Yalnız yaşıyor. Yalnız yaşıyor. Porno falan da izliyordur bu.
<laughs> Hareketlere bak.
Seni sormak istiyorum. Yani senin de yani bu o kadar izlemişsin bir soru sormak.
Senin de hani bu kadar izlemişsin soru sorma. <laughs> Dudaklar hareket etmiyor abi. Dudaklar hareket etmiyor.
Valla bilmiyordum. Yani bilseydim bilmiyordum.
Lan az önce demedim mi benim ailem de bu programı izliyor. Ben hiç sevgilisi olan bir insana merhaba bile demem. <laughs> Tanıma mısın? Olsun ayrılırsın ya, kalk bir dans edelim. <laughs> Kanka.
Açıklaması yok.
Kanka ne olacak, aynı yatakta yatsak ne olacak? Kafamız güzel amına koyayım. Hay kanka zaten biz kankayız yani. Ya ben de kal kanka, ne olmuş amına koyayım?
İzleyerek geldin ya.
Çok çok izleyerek değil. Hani kendim
Çok çok izleyerek değil ne ya? Ne yaptın? Alttan böyle frikik sahnelerine mi baktın sadece? Nasıl çok çok izleyerek değil ya? Ne yaptın ya? Sadece Öykü Hanım sahnelerini mi izledin mesela? Ne yaptın? Kırmızı odalara mı baktın sadece? Çok çok izleyerek değil. Ben Twitch'te Çağrı'dan izleyerek geldim.
hani
Ben altı santimden fazla giymiyorum genelde.
altı santimden fazlasını ee, şey yapmıyorsa, giymiyorsa ben müsaadenizi istiyorum. <laughs> Ben müsaadenizi istiyorum. Ee, devam edebiliriz.
Ama bence gerçek Buse tam olarak bu değil.
Kardeşim sen gerçek Sedat mısın sen amına koyayım da milletin gerçekliğini sorguluyorsun Sedat. Sen yapay Sedat mısın? Sen kim, hangi Sedat'sın sen de insanların gerçekliğini sorguluyorsun?
Onu zamanla öğreneceğiz.
Zamanla
Ne oldu bu senin derin dünyasına mı daldın şimdi Sedat sen? He?
Evet. Ben de beklemiyordum seni rüyamda görmemi.
Allah'ım çıldıracağım. Rüyada görme taktiği mi hala? Ulan bu çocuk hiç yoksa otuz yedi yaşında bu çocuk. Bak en az otuz altı otuz yedi yaşında bu çocuk. Ben size söyleyeyim. Rüyada gördüm seni taktiği en az on beş sene önce bitti.
Yaptı mı peki Çağrı hiç?
Yaptım.
Yeliz'de de olduğu gibi ne yaptım? Stop.
Stop dedin ha. Yeliz'de de sen stop demiştin. Şeyda'da da sen stop dedin zaten.
Bunu şu şekilde söylemek istedim. Hani rüyalarımda olduğu için aslında bugün de şey yapacak.
Ya evliya mısın kardeşim sen? Senin rüyalarının hiçbir değeri geçerliliği yok abi. Sen kendini niye bu kadar şey zannetmeye başladın ya? Benim rüyalarımı ben kırk günü vardır. kırk gün içerisinde ben rüyada gördüğüm yaşanır. Sen kim sen? Ne yaptın ya sen? De rüyalarına anlam yüklüyoruz senin şu anda ya.
E, benden geçen akan e, herhangi bir şey oldu mu?
Olmadı. Sen altına yapmış olabilirsin. Akan bize gelmedi. Ne akıttıysan artık.
İşte diyorum ya sana o gözle bakmadım yani.
Yok bakmadın. Girdikten sonra herhangi bir şey...
Lan oğlum kız seni kibarca reddediyor işte. Sağ amına koyayım ya. İstemiyorumun Türkçe daha ötesi yok ki yani. Akmadı diyor ya. Bana karşı bir şey akmadı. Stop yani sana şu an. Oha! Ya Zeyt tabakla atsana amına koyayım ya. Üf. Yönetmenim bu sahneleri çalışalım o zaman olmazsa ya bir dahakine. Tabakla atılır abi. Laps diye surata ya.
Sedat'a da gel.
Sedat'a gel. O iyi olmuş Sedat'a.
İkizler deyince herkes böyle bir yadırgı yadırgı.
Çünkü abi bırakıyorsunuz yani. Şimdi açık konuşalım burada. <laughs> O yüzden insan bir tedirgin oluyor yani, ne yalan söyleyeyim. <laughs> İkizler deyince bir, bir doğruluyorsun, bir kapatıyorsun götünü mötünü kapatıyorsun yani şimdi ikizler dediğin zaman. Rahat hareket edemiyorsun abi şimdi yani. Yanlış mıyım abi?
Oylamalara bakalım.
Simge beş oy. Kim tarafından ya? Kim bu beş kişi? Bu aklı başında olmayan, aklı beş karış havada olan bu beşli kim? Bunu derhal öğrenmek istiyorum ya. Kimden beş kişi beş? O beşli kim? Kim o beşli? Hangi beş bu verdi Simge'ye ya?
on dört Şubat Sevgililer Günü nedeniyle eleme yok.
Siz şimdi bizi gerizekalı yoluna koymadınız mı o zaman? Gerizekalı <laughs> olarak koydunuz. Bu bir değil iki değil Öykü Hanım.
Bilmiyorum ben bildiğim kadarıyla yok yani.
ben de, ben de Çünkü
Çağrı da aldatılmamış. Zaten kim aldatabilir ki bu Aslan Max'ı?
İlişkin olmadı ki hiç oğlum.
Sedat da aldatılmadı. Aldatılsa zaten Sedat şimdiye patlardı amına koyayım. Bir tane rap şarkısı patlamadı yani. Aldatılsa şimdi dinlerdik. Spotify listelerimiz dolurdu çocuk aldatılsaydı. Yazardı yani.
Ee, yok. Halen de yaşamıyorum.
Ya şu Ayşenur'un yüz ifadeleri hiç değişmez mi ya bir insanın? Hala böyle bakıyor.
Niye öyle yapıyor Çağrı sence ya?
Niye öyle yapıyor biliyor musun?
Hep böyle çünkü yani hep
gidiyor.
Bak neden öyle yapıyor biliyor musun?
böyle bir...
Çünkü Çünkü evdeki hiçbir kadını kendi ayarında denk görmüyor.
Neden yapıyor abi?
Ve gelen adaylara bokluyor yani sürekli böyle böyle bakarak. Çünkü gelen adayın direkt Ayşenur'a gelmesini istiyor, anladın mı? Ayşenur'a ben aşık olarak geldim. Kendisine tabii ki ben uygun bir aday değilim. Onun seviyesinde asla olamam. Ama hani benimle bir gün yaramazlık yapmak isterse diye ben ömrüm boyunca onu beklerim densin istiyor kendisine.
Hmm.
Onun bir egosu var orada. O kendini beğenmişlikten yani, başka bir şeyden değil.
Gitmesi gereken bu evde bir kız varsa Ayşenur'dur yani. Bu net.
Helal lan sana.
Kimsin buna karar veriyorsun ya?
Ya biz
Sana ne ya Simge? Sen Simge mi dedi?
Kızlar kimi aldığımı merakla bekleyecek yazdım. Bak bu da burada.
Kimsenin sikinde değil senin kızların. Merakla beklemiyor kimse.
Sarışın bir kız yolla Allah'ım ve renkli gözlü olsun dedim.
Sipariş vermiş e, sepetinden.
Babacım bu kadar madem ulvi bir kişiliksin. Kendine de bir dua et artık ya. Kendine dua et oğlum ya. Allah'ım beni yanlışlarımdan döndür beni. Lütfen beni efendi bir insan haline getir de ya.
Bundan sonra alacağınız kartlar müsamahasız ve
Götünüze girsin. <laughs> Öyle dese işte ben işte o zaman koparım işte o zaman.
Bundan sonra alacağınız kartlar
Hepinizin götüne girsin.
Ya Allah.
Salak
Bak seni sikerim ben.
Bu seni Olsun.
kendine getirdi.
Bu niye böyle bir adam?
Bu nasıl bir tepki amına koyayım? Aa lanet olsun. Seni sürtük. Ey adamım. Oo sürtükler. Lanet olsun. Bad boy.
Şş, bir dakika. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u ilk saldırışında almadı.
Nasıl iki yüz elli liralık motivasyon cümlesi amına koyayım ya. Bu ne ya bu? Geç lan geç. Geç! Geç lan! Gitti mi Erhan'la Yaran gitti mi? Beynim algılayamıyor. Çok hızlı gitti.
Fazla geçtin geçtin.
Neyi geçti?
Ayşenur bunlar bir grup kurup hedef seçip birilerinin üstüne
Zaten
Kardeşim Elif'i yerlerken niye sesi çıkmadı o zaman?
Aynen öyle.
Bir ay önce Elif'in üstüne gidiyordu bu işte. Ben yorum katmıyorum. Benim adayım ama ben konuşmuyorum. Ben Yaren'i kendime yakın buluyorum derken ne zaman konuşacaktın o zaman? Boşuna konuşma.
Bu evin havası değişti. Niye? Ben geldim.
Niye? Pırtlattı mı? Niye? Aa, niye havası değişti? Evin havası niye değişti? Allah Allah. Güneşi Yaren geliyor. Bakalım Güneş Yaren'e. Wow! Gözümü aldı ananı sikeyim. Bu nasıl bir ışık yansıması lan? Oo! Güneşim doğdu ananı sikeyim. Bu nasıl bir güneş doğması? Oh!
<laughs> Ne yapıyorsun?